Kırmızı ışık ihlali. altmış üç beş yüz yirmi siyah Hyundai araç.
Siverek'te trafik kurallarını ihlal eden sürücülere ceza yağdı.
Volkswagen beyaz araç kırmızı ışık ihlali.
Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde trafik kurallarını ihlal eden sürücülere kent güvenlik ve yönetim sisteminden cezai işlem uygulandı.
seksen dokuz yasak yere park.
Düzensiz trafik akışı ve trafik kurallarını ihlal eden sürücüler, şehir trafiğini içinden çıkılmaz hale getirirken trafik ekipleri denetimlerini sürdürüyor. Siverek Kaymakamlığından yapılan açıklamada, Trafik Denetleme Büro Amirliği ekiplerinin son bir haftada hatalı park, kırmızı ışık ihlali ve benzeri trafik kurallarını ihlal eden üç yüz yirmi iki sürücüye ceza yazdığı belirtildi. Açıklamada, MOBESE denetimlerinin süreceği ifade edilirken denetimlerin yapıldığı anlar ise gazetecilerle paylaşıldı.